Efendim bu sancak mıdır, bayrak mıdır?
Sancak.
Evet. Anlamı nedir sizce? Anlamı nedir?
Ya ne bileyim ben, ne anlamı ne olacak bu, ne olabilir ki? Üç tane hilal.
Osmanlı İmparatorluğu'na ait sancağımızdır. Peki siyasilerimizden birisi bunun için bez parçası dedi. Siz ne düşünürsünüz? Ne söylemek istersiniz?
Herhangi bir fikir söyleyemeyeceğiz usta, ne diyelim? O öyle söylemiş, ne diyelim ona?
Bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bu ne bayrak ne sancak. Bu bir İslam'ın, İslamiyet'in, Türk'ün sembolü.
Üç hilal neyi temsil ediyor peki? Yeşil renk neyi temsil ediyor?
Ben üç ne temsil ettiğini bilmiyorum yalnız. Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağı olduğunu biliyorum. Ben sadece oradan yola çıkarım.
Evet.
Yetti mi?
Evet. Peki siyasilerimizden birisi bunun için bez parçası dedi.
O bilmeyerek söylemişti. O da bizim Nevşehir'imizin milletvekili. Yabancımız değil. Dışlamamak gerekiyor. O da ülke için bir şeyler çalışıyor diyor. Yani şimdi herkes bir şeyler söylüyor. Diğerlerinin de bir şey söylediğini söylersek, yazarsak hiç yakışmaz bu Türkiye, İslam'a, İslamiyet'e ve Nevşehirli'ye. Onun için dışlamamak gerekiyor. Doğru mu?
Nevşehir'den biraz tepki geldi. Nevşehir halkının da biz düşüncelerini, görüşlerini almak istedik. O yüzden röportajımızı...
Eyvallah, dışlamamız da gerekiyor. Hele şu anda şu ortamda. O da bizim milletvekilimiz. O da bizim Nevşehir'imizin insanı. Nevşehir için bir şeyler yapıyor. Mecliste çalışıyor, bizi temsil ediyor. Bilmeyerek söylemiş olabilir. Özür diledi. Özür dilemek, özür dilemeyi bilmek de erdemlik. Kabul etmek de erdemlik.
Merhaba hemşerim.
Efendim bu bayrak mıdır sizce, sancak mıdır?
He?
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bayraktır.
Evet.
MHP'nin değil mi o?
Anlamını biliyor musunuz?
He?
Anlamını biliyor musunuz?
MHP'nin bayrağı.
Siyasilerden biri buna bez parçası ifadesini kullandı. Siz ne düşünürsünüz bu konuda?
O siyasetçi manyak da öyle kullanmış. Manyak olmasa kullanmaz. O ben bildim bileli MHP'nin bayrağı.
Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağı olarak geçer.
Tamam, Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağı olarak geçer, MHP'nin de bayrağıdır.
Şu an siyasi olarak MHP kullanıldığını söylüyorsunuz.
He.
Doğru mudur?
Doğru.
Peki yeşil renk neyi ifade ediyor? Üç hilal neyi ifade ediyor? Bilginiz var mıdır?
Orasını bilmiyorum, yeşil renk neyin ifade ettiğini. Orasını siz söylemeniz lazım.
Tamam, ben söyleyeyim size. Yeşil renk İslamiyet'i temsil ediyor. Üç hilal de Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtaya hükmettiğini söylüyor, ifade ediyor.
Evet, doğrusun.
Bu sizce bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bilemeyeceğim ya. Şimdi hastam var hastanede. O yüzden kafam çok karışık.
Bayrak olarak biliyorum.
Evet. Anlamı nedir biliyor musunuz?
Vallahi tam olarak bilmiyorum yani şu an biraz heyecanlandım da ama bayrak olarak aklımda kalmış yani şu an.
Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun kullandığı sancaktı.
Sancak, evet.
Hı hı. Yeşil rengi İslamiyet'i temsil eder.
Hı hı.
Üç hilal Osmanlı'nın üç kıtaya hükmettiğini temsil eder. Siyasilerimizden birisi buna bez parçası ifadesini kullandı. Sizin düşünceniz nedir?
Ya vatan hainidir yani bunu söyleyen birisi bir de siyasetçi bir insan illa bir üniversite mezunudur yani okumuş bir insandır. Bunu bilinçli bir şekilde söylemiştir. Vatan hainidir kısaca.
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Merhaba. Osmanlı Devleti'nin sancağı.
Anlamı nedir?
Anlamı yeşil, İslamiyet'i temsil eder. Üç hilal de Osmanlı Devleti'nin üç kıtaya hükmettiğinin simgesidir.
Siyasilerimizden birisi buna bez parçası ifadesini kullandı. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tarihini bilmeyen hiçbir şey bilmez diyorum. Fazla da yorum yapmak istemiyorum siyasilerle ilgili.
Bu sizce bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bence sancaktır bu. Bunun anlamı şöyle söyleyeyim, bu rengi İslam'ı temsil eder.
Anlamı nedir biliyor musunuz?
Bu üç hilalda Osmanlı'nın üç kıtaya hükmettiğini, anlamı bu üç kıtaya hükmettiğini simgeler. Bence rengi, işleyişi ve çok güzel. Şu an gösterdiğinizde gurur duydum ben.
Teşekkür ederim. Şu an gündemimizde siyasilerimizden birisi bu sancağa bez parçası ifadesini kullandı. Siz bu konu hakkında ne düşünürsünüz? Ne söylemek istersiniz?
Ya onların öyle çok söylediklerine takılmayın. Çünkü kime hizmet ettikleri belli. Onlar için tarih, maneviyat, geçmiş pek önemli değil. Çünkü onlar farklı bir ruhlar aleminde yaşıyor. Yani onlar için değer hiç önemli değil yani. Onlara birileri tarafından yönetilen insanlar. Yani neden şunu demiyorlar? Tarihimizden neden gurur duymuyorlar? Tarihimizde gurur duyulmayacak olaylar mı var? Biz dünyaya hükmetmişiz. Dünyada en eski olan devlet biziz. Ama biz kendi ülkemizdeki muhalefetlere, muhalefet olan partilere bir şeyleri beğendiremiyoruz. Ne hikmetse. Yani burada da benim kafama çok soru işaretleri geliyor. Hükümeti eleştirebilirsin, siyasi eleştirebilirsin ama sen geçmişini neden kabul etmiyorsun? Yani çok şükür bizim jenerasyon biliyor yani nereden geldiğimizi biliyor. Biz geçmişten bugüne gelen tüm devlet adamlara saygımız var. Tarihimize de saygımız var. Geleceğimize de saygımız var. Onların pek söylediğine takılmayın. Çünkü onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin sözde muhalifleri. Başka yerlere hizmet ediyorlar.
Efendim bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Abi o bizim eski bayrağımız ya.
Anlamı nedir biliyor musunuz?
Üç hilal ya.
Yani,
Yeşil renk ne temsil ediyor? Üç hilal ne temsil ediyor?
kulağım ağır duyar bana tercüme et.
Yeşil renk neyi temsil ediyor diyor?
Abi o bizim Kabe'mizi sancağını İslam için.
İslam temsil ediyor. Üç hilal peki?
Üçler bütün milletleri, topluluğu, Türkleri bir araya getirmek için.
Şöyle ifade edeyim. Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağıdır bu.
Evet.
Yeşil renk İslamiyet'i temsil ediyor. Üç hilal de üç kıta hükmettiğimizi ifade ediyordu.
Şimdi ben bunu bilmezsem bana şimdi düveller, yavru kurtlarım var benim eski. <laughs> Onun için hepsine selam söylüyorum. Gözlerinden öperim onların.
Gündemimiz şudur. Siyasilerimizden
Ne diyor tercüme edelim?
bir tanesi bunun için bez parçası ifadesini kullandı.
Yanlış düşünmüş onu. Düşünen şimdi boğacağım onu elime geçerse yani. Söylen onu.
Siz ne demek istersiniz?
Yani bu bir siyasi ablem değil yani. İslamiyet'in ablemi bu bizde yani. Bir siyasi MHP'nin ablemi olarak görülmemesi lazım bunun. Sadece MHP'nin ablemi değil yani bu. Bu İslamiyet'in ablemi.
Siyasilerimizden birisi bez parçası ifadesini kullandı.
Hayır, yanlış. Yanlış o.
Bu sancak mıdır, bayrak mıdır?
Ne bu?
Ben size sorun. Ben biliyorum. Siz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Biliyor musunuz?
He. Baksın.
Efendim bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Sancaktır.
Anlamı nedir? Biliyor musunuz?
Anlamı tam olarak bilmiyorum şu anda.
Yeşil renk İslamiyet'i temsil eder. Üç hilalde Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıta hükmettiğini ifade eder. Şunu sorayım o zaman. Gündemimizde siyasilerimizden birisi bez parçası ifadesini kullandı. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Onlar böyle kullanır dururlar yani. Bu konu hakkında yorum yapmayın, boş ver.
Bu bayrak mıdır?
Uğraşma. Şuna sor, bunu babasına sor ya. Bak bunun babasını ben tanıyorum.
Bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bayram Ayın oğlu değil misin? Sen Bayram Ayın oğlu değil misin? Yalan söyleme.
Misin?
Değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Nasıl?
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bu bayrak mı? Bu üç hilali gösteren
Sancak sancak.
sancağımızdır.
Yeşil renk ne ifade ediyor? Üç hilal ne?
Yeşil hilal İslamiyet'in koyu olmasını.
Üç hilal ne ifade ediyor?
Üç hilal MHP işaret ediyor.
Siyasilerimizden birisi bunun için bez parçası ifadesini kullandı. Siyasilerimizden birisi bunun için bez parçası ifadesini kullandı.
Evet. Onun aklı ermiyor o zaman. Onun dünyadan haberi yok o zaman.
O Yunan tohumudur. Osmanlı çocuğu değildir o.
O kesinlikle yanlış. Olur mu ya? Saygı duymak lazım. Sevmesen de saygı dur. İnsan ol evlat diyor Müslüm Baba'nın dediği. Saygı duy. Doğru mu?
Düşüncelerinizi biz sizden alıyoruz.
Hangi habersiniz ya?
Biz CT Haber.
İyi.
CT Haber.
Daha başka bir şey. Ne anlatayım başka? Durum iyi, çok şükür. İşleri iyi. Güllük gülistanlık. Bak millet hep geziyor. Herkeste para var. Çok şükür. Olay bu.
Merhaba. Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Efendim?
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Sancak.
Sancak. Anlamı nedir biliyor musunuz?
Bilmem olur mu tabii.
Efendim?
Efendim?
Anlamı nedir?
Ya bir devletin şeysi. Sembolü.
Siyasilerimizden biri bu sancak için bez parçası ifadesini kullandı. Siz ne söylemek istersiniz?
O olmaz, yanlış söylemiş. Bizim gururumuz. Bizi temsil eder.
Sancağı şöyle anlatayım. Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağıdır.
Evet.
Yeşil rengi İslamiyet'i temsil eder. Üç hilalde Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtaya hükmettiğini gösterir.
Evet.
Ama siyasilerimizden birisi böyle bir ifade kullandı işte.
Kullanmakla yanlış kullanmış. Tarihi iyi bilip ona göre açıklama yapması gerekir.
Bu daha önceki kullanılan bir sancak diye biliyoruz.
Anlamı nedir?
Üç hilali gösteriyor. Önceki Osmanlı'dan sonra gelen bir sancak diye biliyorum yani tam olarak bilmiyorum da.
Gündemde siyasilerimizden biri bunun için bez parçası ifadesini kullandı.
Ya bu sonuçta şu an bu kelimeyi kullanan her kimse yanlış bir cümle kullanmıştır.
Ne söylemek istersin?
Sonuçta bir Türk devletine ait, Türk devleti geçmişinde kullanılmış bir bayrak yani. Şu an biz kendi Türk bayrağımıza nasıl saygı duyuyorsak bu da aynı saygı duyulması gereken bir bayrak olduğunu düşünüyorum yani.
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bayrak.
Anlamı nedir?
MHP.
MHP'yi mi temsil ediyor diyorsun?
Evet abi.
Peki bunun için bez parçası ifadesi kullanıldı bir siyasimiz tarafından. Ne söylemek istersin? Bir siyasimiz bunun için bez parçası ifadesini kullandı. Ne söylemek istersin?
Allah abi ne diyeyim yani. Sonuçta bir AK Parti ile birleşik. Yani saygısızlık hocam abi. Bez parçası olarak kullanıyorsa. Sonuçta bir bayrak.
Ben söyleyeyim sana ne bayrağı olduğunu. Bu Osmanlı İmparatorluğu'nun sancağıdır.
Evet abi.
Yeşil rengi İslamiyet'i temsil eder. Üç hilalde Osmanlı İmparatorluğu'nun üç kıtaya hükmettiğini temsil eder.
İyi abi, güzel.
Bu bayrak mıdır, sancak mıdır?
Bu sancaktır.
Anlamı nedir biliyor musunuz?
Anlamını hatırlayamıyorum.